Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tadım videosu çekiyoruz.
Yine aynı yerimizdeyiz.
Evet. Bu arada bu soğan halkalısı, aynısını yiyorsunuz demeyin. Hemen tadalım.
Şöyle de içecekler aldık. Şöyle hemen dakika. Şöyle juice. Bunları da deneriz.
10'da 10.
Bence de. Baharatları tam yerinde.
Bunlar part 2 mi?
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunu köşeye alalım. Şu içeceğimizi açalım. Hemen açalım, videoyu başlatacağım. Hemen tadalım.
Bayağı iyi.
Cool lime gibi tadı var ama boğaz yakıyor. 10'da 9.
Bence de.
Bence 8.
8 8 aynen. 8 boğaz yakıyor. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.
Görüşürüz.